Herkese merhabalar arkadaşlar. BLM Code tekrardan açıldı ve tekrardan tam gazla altyapılarımızı paylaşmaya devam edeceğiz. BLM Code'un büyük bir patlaması olmuştu bir dönemde. Şuraya BLM Code yazdığım zaman 100'den fazla şablon görebiliriz. Bakın. BLM Code, BLM Code, BLM Code, BLM Code, BLM Code. Yani güvenilir bir şirketiz. Güvenilir bir insanız. Bugünkü konumuz hangi altyapı? Bugün sizlerle birlikte boş altyapıyı inceleyeceğiz. Bu URL'miz değiştirilecek her zamanki gibi. Remix demeyin yani. Applications'dan ne application? İlk başta Discord Developer Portal'a giriyoruz. Discord Developer Portal. Buradan yeni bir bot oluşturalım. Adı da BLM Code Test olsun. Buradan bir PNG ekleyin. Buradan bunu açın. PNG otomatik gelir. Buradan buraya geliyoruz. Buradan buraya geliyoruz. Buradan böyle yapıyoruz. Copy yapıyoruz. Sağ tıklayıp yapış ver git diyoruz. BLM Code test. Botu ekliyoruz. Botumuz sunucuya dahil oldu. Şimdi ise altyapıdan ayarlar noktasına geliyoruz. Bot. Bu iki interneti açın. Sonra buradan bunu basın. Copy deyin. Ayarlardan token yazın. Şuraya girin be. Sahip kullanıcı ayarlarına geliyoruz. Buradan gelişmiş. Buradan bu geliştirme listesi kapalı olacak. Bunu açıyorsunuz. Sonra sağ tıklayıp ID'yi kabul ediyorsunuz. Bot açıldı. Botun prefixi ünlem, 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 M ünlem. İstediğinizi yapın, bize her zaman gibi. Ve ünlem yapacağız. Altyapıyı inceleyelim. Komutlardan Trump, tweet, bot koruma ve komutlar var. Komutlar klasörünü oluşturmayı bilmeyen arkadaşlar için iki tane kod ekledim. Çalışıyorlar. Şuradan da ekledim bunu. Reader'dan böyle altyapınızı ayarlayabilirsiniz. Vesque altyapı almak için Vesque Development sunucumuza giriyoruz BLM koda. Oradan image kısmına şu şekilde abone olup bildiriminizi açtığınıza gidiyorsunuz. Sonra size sağ tıklayıp rol veriyorlar. Siz de aşağıdan bir yerden altyapıyı bulabiliyorsunuz.
Buradan ben size küçük bilgiler yazdım. DND rahatsız etme. Mesela şu an bot boştaymış. DND yazıyoruz buraya. Bir rahatsız etme alalım botu. DND. Sonra online'da online oluyor. Yani yeşil oluyor. DND kırmızı, idle boşta oluyor. Bu işlem 5 dakika sürüyor. Çünkü botun burasına peşi yüklüyor. Ayarlardan tokenimize giriyoruz. Hiçbir şey yok aslında. Komutlar diye bir yer yaptım. Ve ünlem komutlar. Sonra bot koruma, bot güvenlik, BG. Artık sunucuya bot eklendiğinde otomatikman atılacakmış. Sonra ne var? Trump tweet var. Bu kod popüler de. Ben bunu çok kez saatte yaptım. Çalışır mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle çalışmaz ama. Çalışırsa helal olsun. Çalışmadı. Tamamdır. Trump kodu yok. Değiştirirsiniz. Altyapı böyle. URL değiştiriliyor. Altyapıyı almak için açıklama kısmındaki sunucuya geliyorsunuz. Oradan alıyorsunuz. Token yenilenecek. Token'e girip patlatmaya çalışmayın. Bir yerleri saçma çünkü. Bugünlük bu kadar. Belki yine bir tane daha video gelir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.